Gülsene! Hani gülecektin? Söz vermiştin. Hani Adem sözünde dururdu? Sözünde dursana salak herif!
Söz ha? Hemen bavulu alıp gidecektin. Arkanı dönüp bakar mıydın? Beni hatırlar mıydın?
Sana kim bakar be? Sen kendini adam mı zannediyorsun ha?
Bingöl kaçtı!
Bırakın lütfen.
Kaçtı o çocukla! Halbuki anka kuşunun tüyünü ben getirdim. Benimle evlenmesi lazım. Köyde onunla ben yattım. Yanaklarını ben kızarttım. Kızlığını ben aldım. Beni mahkemeye ver. Mahkeme bizi zorla evlendirir. Onun namusunu ben aldım. Hani senin için namus çok önemliydi. Kadının saçına bile dokunulmazdı. Öyle demiştin bana, değil mi? Öyle demiştin.
Bak İdris kardeş. Artık onun bakire olup olmadığının önemi yok. O artık milyarder kızı. Elini sallasa ellisi, belini sallasa tellisini bulur.
Ama Ademoğlu...
Ayrıca seni sevseydi sana kaçardı.
Ya ilk ben yaptım onu.
Demek ki onu sevmiş.
Ama Ademoğlu kızlığını ben aldım onun. Mahkemeye ver beni.
Yahu İdris kardeş, milyarder kızının bakireliği önemli değil.
Ama onun kızlığını ben aldım.
Önemli değil diyorum bak.
Ben aldım. Onun yanaklarını ben kızarttım ben.
Bir numara.
Ben kızarttım onun yanaklarını. Köy yerinde ben yattım onunla. Ben yattım onunla, anladın mı? Hadi, hadi yürü be. Beni mahkemeye ver. Mahkeme bizi evlendirir. Anladın mı? Bizi evlendirir mahkeme. Mahkemeye ver beni. Mahkemeye ver Ademoğlu. Onun namusu benden sorulur, anladın mı? Bırak beni. Onun namusu benden sorulur.
Hani erkek adam sözünde dururdu? Hani gülecektin be? Bunun hesabını soracağım sana!
Ah Karagöz, Karagöz, Karagöz!
Geldim, al bakalım.
Ah birader, sana ne güzel havadislerim var, sorma ne güzel, ne güzel. Parti başkanları efendime söyleyeyim buralarda dolaşıyorlar.
Parti başkanları hurdalıkta mı dolaşıyorlar?
Değerli vatandaşlarım, bu gidişata son demenin zamanı geldi. Limon gibi sıkılmayın.
<laughs> Vay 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 vay, hıyar gibi efendime söyleyeyim soyulun.
Biz diyoruz ki kimseden korkmuyoruz. Biz parti olarak iktidara emin adımlarla yürüyoruz ve diyoruz ki terörün önüne ancak erken seçimle geçilir.
Erken geçime nasıl geçilir?
Onu da bir deniz kenarında sakin kafayla düşünelim. İzninizle efendim. Benim kıymetli ve değerli vatandaşlarım, merhaba.
Merhaba.
Diyorsunuz ki kurtar bizi baba.
Kurtar bizi baba.
Demokrasilerde çare tükenmez. Elbette bunun da bir çaresi var.
Bize ihtiyaç yok demek ki.
Dün hoş geldin muhalefetin başı. Selamlar. Milleti bu hale biz getirmedik. Biz de getirmedik.
Pekala kim getirdi? Erken seçime gidelim. Memleket meseleleri ayaküstü konuşulmaz. Bakın yine insanlar vuruluyor. Benim zamanımda da yollar yürümekle aşılmazdı. Şapkamı alır giderim. Zincir bozanı mı? Hayır, zincir bozanı bana hatırlatmayınız. Ben fevkalade bir şekilde sineyi millete gidelim diyorum. Oo, hoş geldiniz iktidarın başı.
Buyurun efendim.
Biz sandıktan çıkmaya alışmış bir partiyiz.
Evet efendim.
Sandıktan çıkmışsınız da biz ağaç kavuğunda mı çıkmışız?
Ha. Evet efendim.
Millet bizi bu seferlik iktidara layık görmüştür.
Sepet efendim.
İktidara talibiz.
Ha, münasiptir efendim.
Biz hakkımızı meydanlarda ararız.
Münasiptir. Ha, evet efendim.
Kendim için bir şey istiyorsam namerdim.
Öyledir efendim.
Bu ara memlekete de nazar değdirdiniz.
Evet efendim.
Biz Allah'ın izniyle iktidara erken seçimle geliriz.
Hayır efendim.
Neden efendim?
Gelemezsiniz, biz geliriz efendim.
O, biz geliriz.
Biz geliriz.
Var mı bunun başka izah tarzı?
Var efendim.
Neymiş o zaman söyleyin, biz de öğrenelim.
Biz geliriz efendim.
Estağfurullah efendim, meşruiyet içinde çare tükenmez.
Tükenmez efendim.
Yollar gide gide bitmez.
Gitmez efendim.
Dün dündür, bugün de bugündür.
Evet efendim.
Siz her söyleneni tekrar etmeyiniz efendim. Vah benim.
Çıkın dışarı! Çıkın! Çıkın diyorum!
Atarım doğru.